Merhabalar, yepyeni bir programla baş başayız. Bugünkü bölümümüzün başlığı Madonna Kim Bu Yaramaz Kız? Madonna kimdir? Madonna benim hayran olduğum insan. Peki ben bunun için hayranım? Şarkıları için mi? Görüntüsü için mi? Şovları için mi? Hepsi de olabilir. Aslında en önemli başlık şu. Ondaki bu önceki hayatı benim şu anki yaşamış olduğum hayatla birebir benzemesinden kaynaklanan hayranlık. Önceki hayattan kastım yaşamış olduğumuz hayattaki önceki bölümler ve şimdiki bölümler. Ee, ben Madonna'ya hayran olmamın sebebi bir hikayesi vardı. Onu okuduktan sonra hayran olmuştum. Bu hikayeyi de bir dergide okumuştum. Dergi Marie Claire. Biliyorsunuz Marie Claire çok satılan bir kadın dergisi. Ee, Aralık bin dokuz yüz doksan altı yılına ait bu dergi. Burada bir hikayesi var Madonna'nın ve çok etkiledi beni. Ondan sonra zaten kendisine hayran oldum. Şimdi onu size, e, paylaşmak istiyorum. Bu hikayeden önce de kısa olarak, e, doksan altı Aralık ayında yazıldığı için o döneme ait bazı Madonna ile ilgili bilgiler var. Onu da, onları da belirteceğim. Ve ne anlatmak, anlatmak istediğimi de açıklamış olacağım. Şimdi konumuz başlıyor. Madonna Kim Bu Yaramaz Kız? Böyle yazmışlar başlıkta. Emin olun, onu sadece şarkılarından birisi olduğu için yazmadım bunu. Karşınızda birbirinden o kadar farklı şahsiyetlerle çıkıyor ki bu soruyu kendi kendinize sormak zorunda kalıyorsunuz. Bakire gibiyle kariyerine başladı, gerçek bir vuju kadınla dönüştü derken seks fantazilerini gözler önüne serdi, yazdığı mektuplarla Alan Parker'ı usandırarak Evita'yı canlandırdı ve bir daha bütün bunları çözümleyemeden bir küçük kız doğurarak anneliğe adım attı. Bugüne kadar onun hakkında çok yazıldı, çok konuşuldu ama hiçbir zaman demode olmadı. Ee, anne olmak istediğini ilk olarak yıllar önce David Letterman'ın Gece Yarısı şovunda dile getirmişti Madonna. Aynen şunu demiş. Artık hamileliği hissetmek istiyorum. Kiminle yapacağımdan çok sonucu beni ilgilendiriyor. <laughs> Yani babası kim olursa olsun önemli değil. Gerçi burada kendisini pek örnek almadım ama bu konuşması çok hoşuma gidiyor. Bir süre sonra gazetelerde Madonna'nın çocuk yapmak için uygun babayı gazete ilanlarıyla aradığını duyduk. <laughs> Bu da çok komik. Ona da bu yakışır doğrusu demiştik. Hemen ardından Madonna'nın hamile olduğu haberleri yayılmaya başladı. Önceleri doğrulanmadı. Ancak her sabah Central Park'ta yaptığı jogging sırasında genişlemeye başladığı fark edilince açıklamak zorunda kaldı hamileliğini.
Sonunda popstarın vücut çalıştırıcısı Kübalı Carlos Leon'dan hamile kaldı ve dünyaya gerçek bir Latin getirmekte kararlı oldu, ortaya çıktı. E, biliyoruz Madonna'nın babası İtalyan, e, Latin. İtalyanlar Latin oluyor. Annesi Kanadalı Fransız, o Latin olmuyor. E, Porto Riko'larda İspanyol, Amerika'nın sömürgesi. Tam bir İtalyan, e, tam bir Latin olmasını istiyorum çocuğunun. Bir kadın hayatında hiçbir zaman unutamayacağı, e, unutamayacağı bir durumdur herhalde. İçindeki canlının ilk kıpırtılarını hissetmek. Şimdiye kadar yaşamının her detayını bir gösteri malzemesi haline getirmeyi. Bakın burası çok önemli ve gerçekten benim çok istediğim bir olay bu aslında. E, şimdiye kadar yaşamının her detayını bir gösteri malzemesi haline getirmeyi çok iyi başaran Madonna, anne olarak düşünebilmek pek de kolay değil. Anne olunca insan biraz kendini geri çeker ya, o açıdan herhalde demişler bunu. Ama o hırslı, kararlı, kendinden emin. İstedi ve yaptı. Zaten Madonna'yı İtalya'dan New York'a sürükleyen ve kısa süre içerisinde dünyanın en büyük starlarından biri haline getiren demiş ama İtalya'dan New York'a sürüklemedi. Bunu da yanlış yazmış ama olsun. Yani sonuçta bir şehirden New York'a gitti. Doğduğu şehir New York değil. Detroit. Detroit'ten New York'a geldi. İtalya'dan gelmedi. Burayı yanlış almışlar. Ee, dünyada, bakın burası çok önemli aslında. Dünyada en büyük starlardan bir haline getiren inatçılık ve hazim. Onun anneliğini de gerçekleştirebileceğinin en büyük kanıtı. Yani aslında inatçı ve azimli olduğu için buna sahip oluyor. Ya kimse söylediği zaman belki ona güldüler, dalga geçtiler, inanmadılar. Ama o kimseye aldırmadı çünkü o inanıyordu ve inanmak bir işi başarmanın ön malzemesi. Yani inanmadığın zaman başkası seni o kalıba soktuğu zaman ee, çok güzel durmuyor ya. Türkiye'de de var bunun örnekleri. Murat Boz mesela. Onu o kendisi inanmıyor ama ona herkes inanıyor. Ona birçok kişi inanıyor. Onu malzeme olarak ön plana çıkarıyorlar ama o ön malzemesi inan, inanç olmadığı için güzel durmuyor. Başaramıyor aslında. Neyse biz hikayemize devam edelim. Şimdi hikayenin, hikayenin ee, asıl parçası başlıyor. Bir Madonna nasıl doğar? seksenlerin başında ortaya çıkan kızıl kıvırcık saçlı, çılgın giysili, yerinde duramayan İtalyan asıllı kız, boynuna astığı haç ve kendisine şöhretin kapılarını açan Like a Virgin ile ilk olumlu tepkileri toplamaya başlamıştı. Ama onun sahne performansı Afrika'da açlar için düzenlenen Live Aid konseri sırasında ortaya çıktı. Saatlerce sahnede koşup dans ederken sesinde en ufak bir yorgunluk bile olmaması müzik eleştirmenlerinin gözünde Madonna'yı genç yetenekten parlamakta olan bir star konumuna getirdi.
Evet, e, hikayeye geçmeden önce yine e, bu kısa ayrıntılar var tabii, onları da okuyoruz. Şimdi Madonna on dokuz yaşında New York'a geldi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında geldi ve ilk geldiği seneler bin dokuz yüz yetmiş yedide New York'a geliyor. E, bin dokuz yüz seksen ikide ilk single çıkıyor. beş sene içerisinde bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir sinema filmi var. Fakat bu tabii öyle sinema filmi dediğim için zannetmeyin ki çok iyi bir sinema filmi. E, arada seksen seksen bir dönemlerinde barlarda çalıştığı dönemlerde demo kayıtları var. Yani yetmiş yedi yetmiş dokuz yıllar arası gerçekten çok karanlık. Bakın o dönemlerde neler yapmış. E, lokantalarda temizlikçilikten porno fotoğrafçılarına öne düşmüş küçük modelle kadar birçok işe girip çıkmış. Düşünebiliyor musunuz? Bunu Madonna yapıyor. Ve Madonna'nın hayranları böyle bir şey yapabilir mi diye düşünüyorum. Madonna'nın hayranları böyle bir şeylere kesinlikle yapamaz. Hani ben yapıyorum tamam ama ben yapabilirim. Ama benim durumum müsait ama Madonna'nın hayranlarına bakıyoruz. Hepsi, hepsi cepleri dolu yani. Ha, kendileri çalışarak mı sahip oluyorlar? Hayır. Anne babalarına sağ olsun. Neyse. O da canım, o da benim içimi kemiren bir bölüm ya. Şimdi hikayesi, hikayesi asıl, asıl hikaye bu. Başlıyor. İlk kaset çalışması ile ilgili olarak anlatılan bir hikayeymiş bu. İşte beni hayranlık seviyesine yükselten hikaye bu. Ee, sizi şaşırtmayabilir diyor. Ama köyünü bırakıp, köyünü bırakıp, <laughs> bu da güzel bir kelime. Dünyanın en öğütücü şehrine geldiği zamanlarını düşünecek olursak bu kızın gerçekten çılgın olduğuna inanırsınız. Bakın hikaye şimdi başlıyor. İyi dinleyin. Madonna New York'un en ünlü plakçılarından birinden randevu alır. Çok şık olduğuna inandı. Bakın her şeye de inanıyor ama ha. Rüküş giysilerini giyer ve görüşmeye gider. Aslında çok da çirkin görüntüsü varmış kıyafetleri ama kendisi inanıyormuş çok şık olduğuna. Adam bir saat geç gelir randevuya. Madonna da ırkının getirdiği bir sabırsızlıkla beklemektedir adamı. Adam gelir içeri. Küçümser gözlerle Madonna'ya, üzerindeki paçara giysilere bakar. Madonna bu bakıştan çok rahatsız olur. Adamı geç kalmakla suçlar. Adam ona dönüp, fahişe kılığıyla gezen bir pop yıldızı yaratmaya zaten hiç de niyetim yok. Bizimkinin tepesi bir atar, adamın yüzüne doğru haykırır. Fahişe benimle buluşmak için yatağından çıktığın karındır. Ayrıca ister kabul et, ister etme. Ben bu fahişe kılığıyla zaten ünlü olacağım, der ve çıkıp gider. Kızın kararlı ve ukala tavrı yapımcının çok hoşuna gider ve Madonna'yı arayıp ertesi gün tekrar gele- gelmesi gerektiğini söyler. Madonna bu kez bulup buluşturduğu en adi giysileri bir de büyük takılarla ve haçlarla süsleyip gelir görüşmeye. Ama bir melek kadar sakindir bu kez. Bu kez olacağına inandığı için, tam olarak inandığı için sakin oluyor. Çünkü diğer e, geçen gün gibi davransa e, yani belki aynı tepkiyi alamayacak. Bu sefer kovacak adam onu. <laughs> Bu sefer adam kovacak.
Hmm, demiştik en başta bu kadınla ilgili her şeyi tartışabilirsiniz. Onu seversiniz ama nefret edersiniz ama zekasını asla göz ardı edemezsiniz. Bu da zeka şey çözümü. Bunu ölçerek yapıyor tabii ki. Görüşme iyi sonuçlanır ve Madonna büyük bir çıkış yapar. Sahne performansı, ardı ardına patlattığı sansasyon bombaları, hit şarkıları ve kılıktan kılığa girebilen tipiyle bir anda seksenlerin en gözde, gözde starı haline gelir. O artık Madonna olmuştur. Bunun, bunun sonrasında ilk evlilik ve Hollywood, seks fantezilerini yayınlamayı düşünür müsünüz adlı bir bölüm. Madonna'nın azmi ve Evita ve çocuğuyla ilgili konular var. üç sayfadan oluşuyor. Derginin tamamını okumak isterseniz Marie Claire doksan altı Aralık sayısını bulmanız gerekiyor. Bulmanız aslında çok da zor değil ama bazıları tabii çok zor gelebilir. Zaten onlar hayatta her şey zor. İstanbul'da yaşıyorsunuz eğer Galatasaray Lisesi'nin karşısında e, Balıkçılar Sokağı var. Orada bir pasaj var. O pasajda eski dergi ve plaklar satılıyor. Bu dergide bulmanız muhakkak mümkündür. Marie Claire çünkü çok bulunan bir dergiydi aslında. Sayı doksan altı Aralık. Başka, evet, ana sayfada da bu resimler var. Belki bulabilirsiniz. Devamını okursunuz. Bilmiyorum, beni çok etkilemişti bu hikaye. Hayatta bunu başarabilen kaç kişi var? Neyse. Başka bir bölümde tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.